Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. İlkokul, ortaokul, lise ve üniversite öğrencilerimle birlikte onların çok değerli aileleri. Lütfen beni çok iyi dinleyin. Çünkü Aile ve Sosyal Destek, Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan öğrencilerimize aylık geri ödemesiz bin altı yüz on bir lira aylık yardım yapılıyor. Şimdi bunu nasıl alacaksınız? Başvurusunu nasıl yapacaksınız? Bu burs, bu yardım size çıkarsa bunu nereden alacaksınız? Nasıl sorgulayacaksınız? Bana çıktı mı, çıkmadı mı, nasıl çıkar? Tüm detaylarla ilgili sizleri bilgilendireceğim. Bunun için ilkokul, ortaokul, lise ve üniversitede öğrenci olmak mümkün. Eğer ki on sekiz yaşından büyüklerin biliyorsunuz E-Devlet şifresi oluyor. E-Devlet şifreniz varsa öğrencimiz kendisi de başvurabilir. Eğer ki E-Devlet şifreniz yoksa öğrencilerim, anneniz ya da babanız başvuracak. E-Devlet üzerinden başvuru yapılıyor. Çünkü bunun için herhangi bir başvuru noktası yok. E-Devlet'ten başvuru yapmak zorundasınız. E-Devlet şifreniz yoksa P T T'den gidip E-Devlet şifrenizi alabilirsiniz. Diyelim ki benim bir çocuğum var, ilkokulda okuyor, gidip onun adını E-Devlet'ten başvuru yapabilirim. Ortaokul, lise, üniversite fark etmez. Aileler de başvurabilir. Varsa E-Devlet şifreniz öğrenciler de başvurabilir. Şimdi E-Devlet'ten sizlere başvurunuzu nasıl yapacaksınız göstereceğim. Siz başvuru yaptıktan sonra size çıkmış mı bu yardım, çıkmamış mı bunu da göstereceğim. Nereden öğreneceksiniz? Bunun yanında eğer ki bu yardım almaya hak kazanırsanız P T T'den aylık olarak hesabınıza yatırılacak. Başvuruyu kim yaptıysa onun adına. Hadi ilk önce E-Devlet'ten başvuru nasıl yapılır ona bir göz atalım. Biraz önce söyledik, E-Devlet şifremizin olması, E-Devlet hesabımızın olması şart bunun için. Hemen şuradaki yukarıdaki açıldığında en üstte Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yazdığımızda, Aile ve çık yazdığımızda çıkıyor zaten. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra aşağıda Sosyal ve Ekonomik Destek Hizmeti Ön Başvurusu yazıyor bakın. Sosyal ve Ekonomik Destek Hizmeti Ön Başvurusu. Buradan başvurunuzu şimdi göstereceğim nasıl yapacaksınız. Başvurunuzu yaptıktan sonra bir hafta sonra, üç gün sonra, beş gün sonra aynı ekrana gelip aşağıdaki sosyal ve ekonomik destek ödeme bilgileri sorgulama ekranına tıklayarak da size bu yardım çıkmış mı çıkmamış mı, çıktıysa hesabınıza yatırılmış mı yatırılmamış mı buradan sorguluyorsunuz. Yani ön başvurudan başvurunuzu yapıyorsunuz. Hemen sorgulama kısmına da gelip daha sonra burada paranız ödenmiştir der. Gidip gidip P T T'de sormanıza da gerek yok. Buradan da sorgulamanızı yapabilirsiniz. Hemen ön başvuru nasıl yapılır ona bir bakalım. Geliyorsunuz buraya. Hemen diyorsunuz ki şuradaki şartları okuyorsunuz ve yeni başvuru diyorsunuz bakın. Burada daha önce başvuru yaptıysanız zaten başvurunuz burada görünür. Eğer ki başvurunuz yoksa yeni başvuru sekmesine tıklıyorsunuz ve aşağıdaki açıklamaları okuyorsunuz. Yukarıdaki bilgilendirmeler yazısını okudum vesaire diyorsunuz ve sonra kişisel verilerinizle ilgili bir onay veriyorsunuz. Kimlik ve iletişim bilgileriniz zaten otomatik olarak çıkıyor burada. Siz her devam et dediğinizde, her devam et dediğinizde şuradaki adımları sırayla yapıyorsunuz.
Başvuruya esas bilgilerinizi buraya dolduruyorsunuz. Hanede bulunan çocukları ön izlemeyi ve işlem sonucunu onayla diyorsunuz ve daha sonra tekrar ediyorum, buraya geri taraftaki yere geldiğinizde zaten orada başvurunuzu görmüş oluyorsunuz. Hemen aşağıya geliyorsunuz başvurunuzu yaptıktan sonra sosyal ve ekonomik destek ödeme bilgileri sorgulama ekranından da başvurunuzu sorguluyorsunuz. Başvuru aslında çok basit. Buraya geliyorsunuz, devam et, devam et diyerek diyerek gidiyorsunuz. Önce yeni başvuru, sonra devam et, devam et, sizden istenen bilgileri dolduruyorsunuz. Sizden istenen yerleri işaretliyorsunuz ve en sonunda başvurunuz tamamlanmış oluyor. Sonra size hak kazanırsanız aylık P T T aracılığıyla bin altı yüz on bir lira ödeme yapılıyor. Bunun tam tarihi belirlenmedi. Mesela üç ay mı verilecek, beş ay mı, bir yıl mı? Önü açık yani, ne kadar alacağınız da belli değil. Çok da güzel bir yardım olacaktır. Umarım başvurursunuz, size çıkar. Kendinize çok iyi bakın. Paranızı güzel günlerde harcayın. Hoşça kalın.